Çiğ damlaları oluşurken yapraklarda ve kar yağarken ovalara, dağlara ve meydanlara. Sen çırpınırken özgürlük uğruna, bedenine hapsolmuşken ruhun, gözlerimde tutsakken sevmiştim seni. Bir kuş sürüsü olsaydık keşke, sen çekseydin başı, biz peşin sıra gelseydik. Göç etseydik diyar diyar ve hiç bitmeseydi yolumuz.
Sana söylüyorum gözlerim
Sen kar kokardın hep, bense sefalet. Sen Kaf Dağı'ndaki bir anka idin, bense bir keçi çobanı. Sen karlar ülkesinin prensesi, ben boynu vurulacak asi bir şair.
sularından içtim.
Öyle uzaktın ki bana güneş ve ay misali, ben her geldiğimde sen çoktan gitmiştin. Sen sevgi istiyordun, bende olmayan, sen şefkat arıyordun, oysa benim kalbim nasır tutmuştu çoktan.
Ay altında ülkenden geçtim.
Sen bana yakındın ey gözleri güzel, ben sana uzak. Çakallar parçalamıştı sevgimi ve sırtlanlar kemirmişti şefkatimi. Leş kargaları tüketirken dünyevi duygularımı, sana verecek tek şeyimdi ruhum.
Çocukluktan kalma
İşlediği günahlarından arındırıp kirlerinden ayırabilirsen.
yaşamadım anlattın o yerlerden geçtim. Kar altında ülkenden geçtim. Yaşamadım anlattın o yerlerden geçtim. Ay altında ülkenden geçtim.